Küçük dostum, sanırım sonunda senin ne tür bir hayvan olduğunu öğrendik. Çünkü seni ilk kurtardığımızda gerçekten emin değildik. Sadece sevimli pembe bir bebek bir şeydin. Ne senin ne de kardeşlerinin tüyü vardı. Evet, senin koca bir ekibin vardı. Sadece büyümüyordun, aynı zamanda tüylerin de çıkmaya başlamıştı. İşte o zaman nihayet anladık, siz bebek sincaplarmışsınız. Ve sonra ne mi oldu? Hepiniz dışarıdaki bir sincap eğitim merkezine taşınacak kadar büyüdünüz. Orada vahşi sincaplar gibi yaşamayı birlikte öğrenebildiğiniz ve doğaya dönmeye tamamen hazır olduğunuzda vedalaşmak için biraz fazla zamanımız oldu. Biz de seni çok özleyeceğiz küçük dostum. Ama biliyoruz ki orada dışarıda en güzel hayat seni bekliyor.
Air hangs heavy, a broken noise. I call your